Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam. İkinci bulmacada kalmıştık. Limbo'nun ikinci bölümüyle yine karşınızdayım. İkinci bulmaca da aslında o kadar zor değil yani. Bak bunu buraya getiriyorsun abi. Düzenek bu yani. Bunu buraya getiriyorsun. Sonra bunu şak. Kapat abi. Koş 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 koş. Sular yükseliyor. Bunu böyle alıyorsun abi. Hoppa. Sonra çık. Atla üstüne. Dikkat et ama yani tabi. Ters dönebilir. Hemen merdivene çık abi, çık abi, çık abi. Koş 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 koş. Hemen al bunu. Bak bunun üstünde delik var. Dikkat et o yüzden. Su alacak yani bu elinde sonunda. O yüzden zamanlama önemli. Bak batıyor. Yavaş yavaş batıyor. İşte bu kadar. Devam. Daha var, daha bitmiyor. Bu bulmacanın bir kısmıydı bu. Şimdi burayı açıyorsun abi. Açıyorsun ama kapacaksın yani. Bak şimdi. Geliyor. Geliyor. Kapat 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 kapat. Hemen götür. Hemen götür. Hemen götür. Hemen götür. Hemen götür. Çık abi. Çık merdivenden. Kasma oğlum. Çık merdivenden. Dur bunun üstünde. İkinci bulmaca da bu abi. Bu bölüm tabi bu kadar kısa olmasın. İkinci, üçüncü, beşinci bulmacaları da yapalım. Şimdi benim hatırladığım kadarıyla bunu böyle açıyordum. Bunu açtıktan sonra kapıyordun. Sonra babuş bunu al. Bunu götürüyorsun. Buna yükseklik kazandırıyorsun. Şu an olmadı yeterince yüksek. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sonra tekrar geliyorsun.
Sonra geliyorsun abi tekrar. Atla. Atla. Bunu buradan çıkartıyorum. Bu iyice düşüyor. Sonra tekrar geliyorsun. Bu sefer açıyorum bunu abi. Açıyorsun bunu abi. Sanırım oldu. Aynen. Bu şekilde buraya geçiyorum. Etti bulmaca 3 sana. Şimdi burada güneş ışığı görürsem büyük ihtimalle beynimizin içine sokacaklar bir şeyi. Gördün abi. Şimdi neyse ölelim de. Öyle yani kutuyu yakalaman lazım. Yavaş yavaş. Bu şeylere çok hızlı yaklaşınca fırlatıyor beynine. Yavaş yavaş yaklaşacaksın. Aman okudumun çocuğu, bıraksana beni. Ya burası sıkıntı bir yer ya. Harbi sıkıntı bir yer burası. Neyse editleriz. Bilmiyorum ya çok. Buradan tuttun abi. Sonra gidiyorsun. Tamam mı? Geldin. Atsın artık beynini. Önemli değil zaten. Zaten bu kadar olacak. At abi. Şimdi bu her türlü yiyeceksin. O yüzden her türlü yiyeceğin için karşı koyma. Burada yansın. Yani yememeye çalışma yani. Yiyeceksin o. Bu kurt her türlü girecek beynine birader. Şimdi indin aşağıya. Çıktın bir dakika bir dakika.
Bunlar geçtikten sonra atlıyorsun abi. Buradan da atlıyorsun abi. Buraya atlıyorsun. Buraya atlıyorsun. Hoppa. Buraya atlıyorsun. İşte burada olay burada. Gel. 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 Koş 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 koş. Şimdi o boruyu yakalamamız lazım. Ama o boruyu yakalamamız için dönmemiz de lazım yüzümüzü. Çünkü bu kurt kafandayken hep tek yöne gidebiliyor. O seni yönlendiriyor yani. Şimdi burada bekliyoruz. Sakın acele etmeyin bu bölümde. Şimdi o kırılan boru buraya gelecek. Laps. Şimdi burada atlarsanız o kafanızdaki kurttan dolayı durmadan gitmek zorundasınız. Dikenlere girersiniz veya zamanlamayı kaçırırsınız. Bekleyeceğim yukarı çıkana kadar. Bekle şimdi. Şimdi. Alın abi şunu. Tamamdır. Hoppa. Yukarı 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 yukarı. Bak kaç kaç bulmaca birden oldu ya. Yapıştır. Buradan bir şey almadık. Atlayabileceğini zannetmiyorum ya. Atlıyor muyduk yoksa? Helal lan sana. Çık oğlum, çık oğlum. Panik yok, panik yok. Burası mükemmel. Ha siktir be, ha siktir be. Zamanlama tutturamadım zamanlamayı. Şimdi milisaniyeyle kaçıyor, milisaniyeyle. Yan abi. Şimdi. Ama ölmedim, ölmedim. Şimdi bakın. Ya burada sona kadar gitmeyeceksiniz. Şu T'nin altında sarkan ipi görüyorsunuz mu? Oraya gideceksiniz. Nasıl gideceğiniz? Şöyle.
Böyle. Son anda. Buradan böyle abi. Kasma ya. Niye? Sussan oğlum. Üf. Şimdi ya bulmaca gibi değil burası ama ya bu da bir kendi çapında bir yer olduğu için burayı da anlatayım. Böyle geçeceksiniz arkadaşlar. Yani merdiven atlayacaksınız. Bazı insanlar izledim yani YouTube'da falan. Bazı insanlar burayı yani çok zor geçmişler. Yok camın üzerinde atlayarak falan halletmeye çalışıyorlar. Yok öyle olmuyor. Yeterince güç almanız için merdiven lazım. Bu merdiven de inşallah gidecek yani. Bam! Hay amına koyayım. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Ah. Yes. Bak şimdi kafamıza onu atmadan önce bir dakika ben burayı bir hatırlayayım.
Çünkü yanlış hatırlamıyorsam şöyle yapıyorduk. Burada güneş ışığına gidebilmemiz lazım. Ha. İğrenç ya. Kafanın içine bir şey giriyor ya. Ve yani hani bundan sağ çıkıyorsun ama. İbrahim Tatlıses bunu beğendi. Bak salak gibi gidiyoruz. Embesil gibi gidiyoruz böyle. Al şu kafamdakini artık. Hı. Hı. Geri dönüş yok artık zaten. Al şu kafamdakini. Hadi. <laughs> Hadi. Çok yavaş ya. Yes. Şimdi abi. Alın kafamdan. Siktir ya. Ayakları kaptırdık değil mi? <laughs> Şimdi buradan itibaren yani burada da zaten bir puzzle vardı da asıl şey başlıyor. Böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Tahterevalli mantığı yani.
Uyuyor. Uyuyor. Yes. Gördün mü şimdi? Burada bu oluyor. Bunu tekrar burada yukarı kaldırıyorsun abi. Bu kadar zor bir şey yok yani. Bunu böyle çekiyorum, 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 çekiyorum. Böyle bunu bırakmıyorum. Oh shit. Arızayı yaptırıyorum bunu abi. Ondan sonra geliyorum. Bunu tutuyorum. Hop. Bunu tekrar alıyorum. <clears throat> Böyle yapıyorum. Ondan sonra bunu götürüyorum. Bu kadar. That's it. Sonra tekrar sular varken bu ne tarafa gidecekti? Bu tarafa mıydı? Hatırlamıyorum ya. Ya sağydı ya solaydı. 50-50. Yapıştır. Ha. Oo, tamam hatırladım ya, hatırladım. Yukarı gitmemiz lazım. Şöyle yapıyoruz abi. Hoppa. Olay bu yani.
Ya oyunda şey zaten ileride yer çekimini falan da yöneteceğiz de oyunda fizik kuvvetleri çok var ya. Mesela bazı yerlerde sürtünme kuvveti, zamanlama, timingler falan çok fazla var oyunda. Inside'den kesinlikle daha zor. Inside çok basit gelmişti bana yani. Mesela şimdi bak. Bu dayı çalışacak. İlk önce bunu bırakıyorduk. Yok. İlk önce bunu bırakıyoruz abi. Sonra bunu bırakıyoruz. Ananı sikeyim. Hayır, hayır. Gördün mü? Üst üste getirmen lazım onları. İlk önce bunu bırakıyorsun. Sonra bunu bırakıyorsun. Bayağı sonra bunu bırakıyorsun. Hadi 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 hadi. Amına koyayım ya. Bu ne kadar salakça oldu ya. Bu kadar. Ne oynak kutular ya. Sonra gidiyoruz abi. Şimdi aşağıyı da göstererek de. Bir dakika. Nothing. Yukarı. Görüyor musun şunu? Şunu görüyor musun? Bu saldırmıyor işte. Allah'ın şeyi. Saldırmıyor. Buna böyle direkt yaklaşırsanız kaçıyor. Bunu kullanacağınız. Bak şimdi insan yemeğe geliyor oraya. Böyle size baktığında duracaksınız. Duracağınız. Şimdi. Anasını satayım, bu tutulur mu ya? Bacağını koparttık hayvanların. Şimdi Şu tahmin ettiğim bölüme geldiğimizde videoyu sonlandıracağım. Üçüncü video diyeceğiz. Çak. Evet, tahmin ettiğim bölüm. Tekerlek bölümü. Evet arkadaşlar, ikinci bölümünde burada sonuna geliyoruz o halde. Ne diyoruz? Abone olmayı unutmuyoruz. Beğeniyoruz. Yorum atıyoruz. Değerlenecek buralar, yatırımınızı yapın. Başınızı taşlara vursun sonra. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın. Üçüncü bölümde görüşürüz.